Yüksek gelen elektrik faturalarına çareyi güneşte aradılar. Ev ve ticarethanelerin çatısını güneş enerji panelleri doldurmaya başladı.
Bölgemiz güneş açısından çok verimli bir bölge. Hal böyle olunca da elektrik fiyatlarındaki artışla birlikte bu alana ciddi anlamda bir talep söz konusu.
Yasa, yönetmelik ve mevzuatlarda yapılan değişikliklerle güneş enerji santrali kurulumunun kolaylaştırılması GES'lere olan ilgiyi de artırdı. Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde 2022 yılı sonu itibariyle toplam 87 firma çatısına GES kurmak için başvuruda bulundu.
Bütün Türkiye'deki firmalar bu bölgemize şu an yatırım yapmak için adeta bir savaş veriyorlar. Evet, arazi bulmak artık çok güçleşti ve bunun yanı sıra da TEİAŞ'ın trafo kapasiteleri de dolmak üzere bu bölgelerde ve bundan sonraki yatırımlar da gerçekten ciddi anlamda zorluklar söz konusu olacak.
Elektrik Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Şaban Tat, elektrik üretimi noktasında çatıların önemli olduğunu, pek çok üreticinin de çatılarını değerlendirdiğini ifade etti.
Yüzümüzü mutlaka mutlaka güneşe çevirmemiz gerekiyor artık. Hiçbir çatımızın boş kalmaması gerekiyor. Bizim Antalya bölgesi açısından çatılarımız gerçekten çok değerli ve bunu da birçok üretici de ciddi anlamda değerlendiriyor. Bugün organize sanayi bölgemize baktığımızda artık çatılarımız güneş panelleriyle dolar hale geldi. Bu bizim için gerçekten çok sevindirici bir olay.
Peki GES'leri kimler hangi şartla kurabiliyor?
Herhangi bir tüketim tesisinizin olması gerekiyor ve bu tüketim tesisinin gücü kadar bir yatırım yapabiliyorsunuz. Hatta ve hatta tüketiminizin bir kat fazlasını da devlete satabiliyorsunuz da. Böylelikle de bir gelir de elde etme şansınız var. Ama tabii ki de siz çok çok fazla büyük bir üretim tesisi kurduğunuzda çok fazla ürettiniz. Bir kat fazlasından da daha fazlasını ürettiğinizde o bir kat fazlasını ücretsiz olarak devlete enerjiyi vermek zorunda kalıyorsunuz.
Ortalama bir GES paneli kurmanın maliyeti 150 bin liradan başlıyor. Kurulum alınan izinlerle 6 ay sürebiliyor.